Herkese merhaba, ben diyetisyen Tuğçe Sert. Bugünkü videomda sizlere chia tohumu nasıl kullanılmalı bundan bahsetmek istiyorum. Birçok danışanımdan son zamanlarda aldığım en sık sorulardan biri galiba. Chia tohumunun popülaritesi her geçen gün artıyor. Genellikle chia tohumunu nasıl kullanabiliriz, chia tohumu zayıflatır mı gibi birçok soru alıyorum. Ben de bunun üzerine böyle bir video çekmek istedim. Önce kısaca biraz chia tohumundan bahsetmek istiyorum. Chia tohumu bizim için iyi bir kalsiyum kaynağı aslında. Yapılan araştırmalar kalp damar hastalıklarına karşı, diyabet ve kansere karşı koruduğunu gösteriyor bize chia tohumunun. İçerdiği lif oranından kaynaklı kan şekerini dengeleyici özelliğe sahip. Dolayısıyla siz beslenmenize chia tohumu eklediğiniz zaman içerisindeki lif oranından dolayı hem size daha tokluk hissi veriyor hem de kan şekeri dengenizi daha iyi sağlıyor. Bu nedenden dolayı chia tohumunu diyetlerimize ekliyoruz. Mucizevi bir besin mi? Tabii ki de değil. Yani hiçbir besin bizim için tek başına bir mucize yaratmıyor. Beslenme bir bütün. Dolayısıyla chia tohumunu da sağlıklı beslenme listelerinizin içerisine ekleyebilirsiniz. Kalsiyum ve lif açısından zengin. Onun dışında iyi de bir omega 3 kaynağı bizim için chia tohumu. Bu sayede kötü kolesterol ve trigliseriti düşürücü etkiye de sahip. Peki nasıl kullanabiliriz chia tohumunu? Bununla ilgili birkaç tarif ve öneride bulunmak istiyorum. Ben danışanlarıma daha çok eğer tatlıyı seviyorsanız puding şeklini tavsiye ediyorum. Chia pudingi hem çok lezzetli oluyor hem ara öğünler için iyi bir alternatif, düşük kalorili bir alternatif oluyor. Dolayısıyla ara öğünlerinize chia tohumlu puding ekleyebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Biraz tariften bahsetmek istiyorum. Ortalama 4 yemek kaşığı chia tohumu bu tarif için yeterli olacaktır. Bir orta boy muzu çatalla çok iyi ezmenizi istiyorum. Bir tencerenin içerisine çatalla ezdiğiniz bu muzu, 2 su bardağı yarım yağlı laktozsuz bir süt kullanabilirsiniz. Hem şişkinliğinizi de engelleyecektir. Laktozsuz süt 2 su bardağı, 4 yemek kaşığı chia tohumu, tatlılarda vazgeçilmezimiz 1 tatlı kaşığı toz tarçın ve biraz daha tatlandırmak adına bir paket vanilya da ekleyebilirsiniz. Aynı normal puding pişirir gibi lapa kıvamına gelinceye kadar bir 6-7 dakika karıştırarak pişirmenizi istiyorum. Daha sonrasında böyle hafif zaten o chia tohumlarının açıldığını ve jel kıvamı aldığını fark edeceksiniz.
Hafif kaynamaya başladığında altını kapatın ve küçük 4-5 tane kaseye pay edin lütfen. Dışarıda ılıdıktan sonra üzerine ceviz ya da çiğ badem ya da çiğ fındık ekleyebilirsiniz. Dışarıda ılıdıktan sonra buzdolabına atmanızı isteyeceğim. Buzdolabında yaklaşık bir 3-4 saat beklettikten sonra tam böyle jöle kıvamını alıyor. Daha tok tutucu özelliğe sahip oluyor. 3-4 saat sonra çıkartıp bir ara öğün olarak chia pudingi tercih edebilirsiniz. Onun haricinde ikinci kullanabileceğiniz yöntem de günlük yoğurdun içerisine katabilirsiniz. Yaklaşık gün içerisinde 2 çorba kaşığı chia tohumu tercih edebilirsiniz. Mesela yoğurdun içerisine 1 yemek kaşığı chia tohumu, içerisine 1 dilim ananas ve 4-5 tane çiğ badem katarak birazcık da toz tarçınla güzel bir ara öğün yapabilirsiniz. Yoğurtlu karışım haricinde kahvaltıda da chia'yı tercih edebilirsiniz. Dilerseniz kendinize chialı bir omlet yapabilirsiniz. Chialı omlet de hem daha tok kalmanıza yardımcı olacak hem de omega 3 açısından zengin bir kahvaltı yapmanıza yardımcı olacaktır. O omleti nasıl yapıyoruz? Bir tam yumurta, bir yumurta beyazı, içerisine yine bir yemek kaşığı chia tohumu, bir yemek kaşığı yulaf katarak güzelce çırpın. İstediğiniz baharatla tatlandırabilirsiniz. Ama tavaya sadece bir tatlı kaşığı yağ koymanızı isteyeceğim. Güzelce çırptıktan sonra teflon tavada omletinizi çok rahatlıkla pişirebilirsiniz. Bu bahsettiğim 3 tarifi de chia puding, chialı yoğurt ve chialı omleti çok rahatlıkla gün içerisindeki sağlıklı beslenmenize ekleyebilirsiniz. Hem sizin için farklı bir öğün alternatifi olmuş olacak hem de chia açısından zengin bir menüye sahip olacaksınız. Denemenizi tavsiye ederim. Ama yine söylüyorum, chia bizim için mucizevi bir besin değil. Hiçbir besin tek başına zayıflatmaz ve hiçbir besin tek başına kilo aldırmaz. Ama chia bizim için besin değeri açısından zengin bir öğe olduğu için beslenmenize muhakkak eklemenizi tavsiye ediyorum. Chia hakkında merak ettiklerinizi videomun alttaki yorum kısmına ekleyerek bana sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.